AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplandı. Toplantıda neler konuşulduğunuysa parti sözcüsü Ömer Çelik açıkladı. AK Partili vekiller Başkan Erdoğan'ın talimatıyla önümüzdeki günlerde terörsüz Türkiye sürecini anlatmak için yurt turuna başlıyor. Çelik, sahte diploma skandalı ile ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
Odağı kaybetmemek lazım. Odak PKK'nın feshedilmesi ve silah bırakmasına dönüktür.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimatı verdi. AK Parti Türkiye buluşmalarıyla sahaya iniyor. Terörsüz Türkiye süreci tüm yönleriyle anlatılacak.
Bu meseleyi bir pazarlık meselesi olarak değil, Türkiye'nin terörsüz Türkiye hedefine ulaşması için değerlendirdiğimizi ifade eden mesajlarımızı vatandaşlarımıza ulaştıracağız. Şehit ailelerimize de ziyaretler yapacağız.
Ömer Çelik AK Parti Genel Merkezi'nde Erdoğan başkanlığında yapılan Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısı devam ederken çıktı kameraların karşısına. CHP'nin yaş kararlarını eleştirmesi hedefindeydi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle yeni Genelkurmay Başkanımız ve Kara Kuvvetleri Komutanımız hakkındaki sözlerinin hiçbir siyasi geçerliliği yok, hukuki geçerliliği yok, askeri geçerliliği yok. Eski Cumhuriyet Halk Partisi hastalıklarının nüksetmesinin bir neticesi olarak o cümleleri kuruyorlar. Bizim için yok hükmündedir.
Çelik'e CHP'li belediyelere yönelik yolsuzluk ve rüşvet soruşturmaları da soruldu.
Bu kadar yolsuzluk iddiası var. CHP Genel Başkanı çıksın, desin ki bu yolsuzlukların hiçbiri yok ve ben bunlara kefilim. Bunu diyebiliyor mu? Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partililerin yolsuzluklarını ihbar etmişler. Yargı da bunun üzerine gitmiş.
Ve sahte diploma çetesine yönelik düzenlenen operasyon, net konuştu Çelik.
Burada aslında devlet kurumlarının çok önceden, bir yıl öncesinden fark ettiği bir durum söz konusudur. Tabii bu süre içerisinde kamusal hayatta herhangi bir zararın ortaya çıkmaması için ilgili kurumlar uyarılmıştır. Bunun üzerine kararlılıkla gidiyoruz. Devlet içerisinde bu şekilde sahtecilik yapan şebeke, çete ne varsa devletten söküp atacağız.